Ya da vatandaş burayı yakıyor.
Festival gibi. Yakıyorlar.
Festival. Festival gibi yakıyorlar. Maalesef e, Yüksekova Nehir Sazlığı her yıl Eylül'ün başı ve sonu itibariyle e, alışkanlık haline getir, getirilerek yakılıyor. Biz de bu yakılmaya karşı, e, yakılmamasına e, karşı e, hem dikkat çekmek için hem Nehir Sazlığı'nın e, Yüksekova için ya da e, canlılar için önemli e, dinlendirmek, e, göstermek amacıyla e, bir çalışma başlattık. Biliyorsunuz arkadaşlar, Nehil Sazlığı e, iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanı kararı ile e, hassas korunacak bölge ilan edildi. Ama maalesef e, dediğim gibi rutin bir şekilde her yıl alışkanlık haline getirerek yakılıyor ve korunamıyor. Sadece yakmakla e, doğaya değil, içinde barındırdığı belki milyonlarca canlıya e, mezar oluyor. Farkında olmadan ya da farkında farkına vararak bu canları vatandaşlarımız ya da artık e, söylemek istiyorum ama köylere yakın yerler yakıldığı için köyler tarafından yakılıyor ve bu bir vahşet. Yakılmasın, alışkanlık haline gelmiş ama biz diyoruz ki yakmayın. Zaten e, siz sazlığı yakamazsınız. Nehir sazlığı yakılmamalı. Bu doğru bir şey değil. Kaldı ki e, bu denli güzel bir yere, doğaya, canlıya zarar vermek e, kabul edilir bir, bir şey değil. Bu anlamda maden sit alanı, maden korunma altına alınmış burası. Yakılmasına göz yummamamız lazım. Kimsenin doğayı yakmaya, yıkmaya, kirletmeye hakkı yok. Bunu kimse de reva göremez. Buna dikkat çekmek adına yetkililerden de ilgi bekliyoruz. Cezai yaptırımlar. Lütfen e, Yüksekova Nehir Sazlığı'nı hep beraber Yüksekova olarak sahip çıkalım ve yakmaktan da vazgeçelim. E, bu çalışmayı genişletelim. İster şeyden başlayalım, yani e, farklı S T K'lardan başlayalım. Çarşıda, merkezde kurumlarla bir çalıştay hazırlayalım. Güvenlik e, görevlerine gidelim.
Yüksekova Ekoloji Dağcılık Spor Kulübü, Kulübü olarak, yani YEKDASTER olarak e, biz geçen seneye nazaran bu sene önceden önlemlerimizi alalım dedik. Geçen hafta e, Kaymakam Bey'le görüştük. Sağ olsunlar çok e, destekte bulundu. Ya bu konuyla ilgili üzerine düşen her türlü şeyi e, yaptı. E, buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz dedik yerinden gelip e, inceleyelim. Çünkü her sene e, Eylül ayında burası kim veya kimler tarafından yakılıyor. Burada e, bilindiği gibi iki bin on dokuz, iki bin on dokuzda e, Cumhurbaşkanlığı e, resmi gazetede yayınlanan burası kuş cenneti olarak milli park ilan edilmiş ve e, buna rağmen burası halen yakılıyor. Biz e, önce öncesinde dedik ki bir önlemimizi alalım, gelelim buraya, e, bir duyarlılık e, neticesinde bunu bir dile getirelim. Şimdi e, bizler bu konuda e, ekosistemin korunması için, YEKDASTER olarak ekosistemin, eko, e, ekoloji sistemin korunması için elimizi taşın altına koymuşuz ve buna, bunu da yapmaya devam edeceğiz. Bunun için e, biz diyoruz ki e, geçen sene olduğu gibi bu sene de burası yakılmasın. Çünkü binlerce, belki milyonlarca e, hayvanın uğrak yeri, e, börtü böcek. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de e, yaktığımız zaman toprağın, toprağın verimliliği artar. Bu gerçekten yanlış bir e, bakış açısı. Toprak yandığı zaman e, verimsizlik ortaya çıkar. Toprağın içerisindeki mineraller, e, vitaminlerin tamamı yok olur. Yani sizce ben soruyorum, yakılan bir şeyin e, ne kadar bir e, verimi olabilir ki? Onun için e, ben e, sadece burada çağrıda bulunuyorum. Bir duyarlılık e, neticesinde burayı koruyalım, korumaya devam ettirelim.
Serdar beş metre.